Merhaba. Hadi gelin ya. Sinir oldum. Uf, gereksiz yayın yapıyorum ben o zaman. Stumble Guys oynayacağım. Stumble Guys. Her şey güzel de geçmiyor, geçmiyor. Yayına gelen kişi yazabilir mi lütfen? Sesim geliyor mu bu arada? Of. Açılmadı bir türlü. Oha, iki kişi geldi. Bir şeyler yazar mısınız? İndi be. Yazar mısınız acaba? Beni gıcık etmeyin, yazın bir şeyler. Oha, üç kişi geldi. Kim geldi ama göremiyorum ki ya. Yüklensene amına koyayım. Yüklen. Hadi. Oha, nerede iki kişi çıktı? Yükleniyor. Açıl. Açıl. Buraya niye getiremiyoruz ya? Şuraya biraz daha. Gelen kişi yazsın lütfen. Sinirlerim bozuluyor. Bir dakika.
Gelen kişi yazsın. Gelen kişi yazsın. Yazın artık. Yeter. Stumble Guys girelim tekrar. Yüklenmiş biraz biraz. Lütfen yazın. Bak yaz. Beni sinirlerimi bozma. 3 kişi girip 2 kişi çıktı yani. İnanamıyorum. Yüklenemedi oyun ya. Oh şükür. Billahi şükür. Oynayacağım ama dur. Değil şimdi. Oyna. Gelen kişi yazabilir mi artık? Gerçekten sinirlerim bozuluyor yani. Yoksa kapatacağım yayını, kusura bakmayın. Ay ben burayı hayatta sevmiyorum ya. Of. Neyse artık yapacak bir şey yok artık. Değmeyeceğim şuraya. Yürü yürü. Burası çok zor. Şuradan kenardan kenardan yürürsem olur gibi. Evet. Yürü. Dur dur dur. Çarpma. Hayatta çarpayım deme. Ay hayır düştüm ya. Sinirlerim bozuluyor. Yayın gereksiz ya. Yeter. Ya isyan gerçekten yazın bir şeyler ya. Bacım ne yapıyorsun ya? Şimdi gel gel çabuk çabuk. Sonunda bitti. Gelen kişi yazsın lütfen. Ölüyorlar. Ölüyorlar.
Bu ne ya? Aqua Park. Ha, Aqua Park. Gelen kişi yazsın. Kapatacağım birazdan yayını çünkü. Hadi hadi. Evet. Oraya gelmedik. Tezgah lan bu. Bomba. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Lan. Oo, çarptı bize çarptı ya. Hiçbir yayın. Oh. 100. Ya hayır ya. Çıldıracağım ya. Evet. Hileyle buraya geldik. Bedava kurabiye. Uf, çok yavaş ya. Bu bize çarpmasın. 100 100 100 yürüme 100. Zıplamıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Yeah. Tek ben mi kazandım gerçekten? İlk ben kazandım. Şanslı. Tur sona erdi. Ay çok az kişi kaldık ya. Final tur olur herhalde. Sıradaki oyun. Git. Ha, ben bunu biliyordum ya. Çok güzeldi bu oyun. Ve evet. Şu ballı lokmaları değmeyeceğiz. Ballı lokma.
Acaba atlamamamız mı gerekiyor ya? Ha ha ha. Ana kazandım. Kazandım ya. Gelen kişi yatsın. Gerçekten sinirlerim bozuluyor. Kazandım. Bir tur bitirdim. Hadi oynayalım tekrar. Arkadaşlar siz de Stumble Guys indirin bence. Güzel bir oyun. Ya, bu niye böyle? Gerçekten sinirlerim bozuluyor, yeter. Bitirdim. Ana bir kişi daha kazandı. Böylece hiç kimse yok artık.